Siz obezite hastalıktır deyip üzerinde tedavi amaçlı çalışıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Obezite bir hastalıktır. Yani sizin iştahınıza karar veren, ne kadar enerji harcayacağınıza, ne kadar yağ depolayıp hangi molekülleri, mikromolekülleri, makromolekülleri kullanacağınıza, hangi organın bunu nasıl kullanacağına karar veren bir sürü mekanizma var ve özellikle beyinde özel çok ciddi merkezler var. Ve sadece açlık da değil, yani tok olsanız da yersiniz, ona palatabilite deniyor, onu yemek arama davranışı vesaire, bunların hepsine karar veren bir sürü yolak mekanizma var. Bu mekanizmalardaki bozukluğa bağlı obezite hastalığı oluyor ve siz buna karşı herhangi bir basit mücadeleyi yürütmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü kilo vermek bir tehdit beyin için. Yani beyin hiçbir zaman kilo vermeyi sevmez. Bu bir yok oluş sinyalidir. Siz hangi diyeti yaparsanız yapın, ki bir sürü farklı diyet vardır, kısa sürede her türlü etkiyi sağlarsınız. İnanılmaz mucizevi efekt şeyler vesaire ama bir yılın sonunda beyin size ne yapıp ne edip o kiloyu geri aldırır. Bu bir irade eksikliği değil.
Psikolojik sorun hiç değil.
Bu değil. Yani bu bir ve bu şekilde stigmatize edilmiş bir konu. O yüzden insanlar yardım istemekten de çekiniyor, utanıyor, bir suçluluk duyuyor iştahını kontrol edemediği için. Ama bu bir hastalık olduğu için zaten iştahını kontrol edemiyor ve tekrar verdiği kiloları geri alıyor. Bu beynin ve bütün bu hastalık oluşturan mekanizmaların bir sorunu aslında. Herkes işte kendi başına farklı bir birey. Birçok genetik yatkınlık var. Yüzün üzerinde gen var buna karar veren. Siz işte karında mı depolayacaksınız yağı hastalıklı ya da cilt altında mı daha sağlıklı olacağını. İşte sizin metabolik hızınız nedir? Nasıl proses edeceksiniz bazı molekülleri? Buna karar veren birçok genetik faktör var. Siz diyelim bugün biraz fazla şekerli beslendiniz. O enerjiyi bugün yakmanız mümkün değil. Çok aktif de değilsiniz. Depolayacaksınız o enerjiyi. Ve vücut şeker olarak depolamaz. İşte yağ formunda depolar. Yağ dokusunda depolarsanız bu güvenli depolama yöntemi. Yani yağ dokusu çok inanılmaz bir organ.
Hı hı.
Karaciğerde depolanırsa işte karaciğer yağlanmasına, hepatite, siroza gidiyor. Kasta olursa insülin direncine, diyabete yol açıyor. İşte bağışıklık hücrelerinde olursa bağışıklık sisteminin dengesini bozuyor. Ya da yok aslında siz sistemi yüklüyorsunuz.
Yağ depolaması neye göre değişiyor? Okey.
Kan dolaşımını şekerle. O şekerin kanda durması mümkün değil. Zaten diyabette yüksek olduğu için zarar veriyor damarlara. Onu bir şekilde hücrelere vermek zorundasınız. Hücrelere sokmak zorundasınız. Ve belli sensörler var. Bazı sensörler doyurulabilir sensörler. Bazı organlarda. Bazı organlar değil. Karaciğerdeki değil. Yani önce küçük hücreler, bazı hücreler alıyor. Diyor ki benim bu kadar ihtiyacım. Kapısını kapatıyor. Ama kapının dışında daha çok enerji var.
Hmm.
Karaciğer en son kalanı çok fazla üzerine alabiliyor. Onda doyurulamayan bir sensör sistemi var. Dolayısıyla fazla gelen de bu sefer diyor ki içeriye girmiş artık.
De novo lipogenez dediğimiz bir şeyle şekeri yağa çevirip orada tutuyor. Yağ dokusu bunu depolarken diğer organlara diyor ki şekeri yağa çevirdiğinde ben burada bir tehdit var, fazla enerji var, bunu ben depoluyorum, sen depolama mesajı gönderiyor diğer organlara. Bunu bir yağ asidiyle yapıyor. Lipokin dediğimiz bir hormon olarak ve gidiyor karaciğere, karaciğerdeki yağ yapımını tersine çeviriyor. Kasa gidiyor, insülin direncini azaltıyor, daha çok şekeri kasa alıyor ve kan şekerini de desteklemiş oluyor. Dolaşımda olduğu için damar hücrelerinde, endotel hücrelerinde antiinflamatuar etkisiyle bu damar sertliğini, aterosklerozu azaltıyor. Dolayısıyla kalp krizi, inme geçirme riski de azalmış oluyor.
Bunların hepsinin kahramanı
Lipokin palmitoleik asit, bir yağ asidi. Bunu yapmaya çalışıyor diyelim. Ve immün hücrelerde de, bağışıklık sistemi hücrelerinde de sakinleştirmeye çalışıyor. Biz de diyoruz ki vücut bunu yapmaya çalışıyorsa bunu destekleyelim ve biz dışarıdan verelim. Keşif 10-15, yani 15 yıl öncesinin keşfi ve bunu sağlıklı bir şekilde insanlara nasıl verebiliriz? 3 yıllarca. Tabii elimizde düzgün tedavi seçenekleri de yokmuş. Ama şu an mevcutta kullandığımız vücudun kendisini anlayarak, eksilen molekülleri yerine koyarak, fazlalaşan molekülleri geri yerine çekerek yaptığımız tedaviyle şu an obezite tedavisiyle biz %30 seviyesinde kilo verdirip ve kalıcı bir kilo verdirme şeklinde devam edip aynı anda kalp krizi inme riskini azaltıp, aynı anda hepatiti, karaciğer yağlanmasını tedavi edip, aynı anda otoimmün hastalıkların alevlenmesini azaltıp, aynı anda işte uyku apnesini tedavi edebildiğimiz, kronik böbrek yetmezliğini önleyebildiğimiz şeylere sahibiz.
kalıcı kilo olması için kaç yıl aynı kiloda kalmak gerekiyor? Beyin bunu ne zaman evet tamam diyor?
Orada da evet, beyin olabildiğince savaşmaya çalışıyor.
Yoksa hep savaşacak mı?
Genelde bir yıl bizim için önemli bir dönem. Bir yıldan önce bu çok mümkün değil. Bizim istediğimiz olabildiğince bunu 3-4 yıla yaymak ama bir yıl çok önemli bir yer. Ve bu bir yıl içinde aslında bu tedaviyle şu şansınız oluyor. Atıyorum aldığınız zaman çok hızlı doyuyorsunuz. Siz özel bir diyet uygulayarak, yani işte salatadır, proteindir, lifli gıdalar, sağlıklı gıdalar, proses gıdadan tamamen hayatınızdan çıkarıp iyi bir planlama yapıyorsunuz. Hızlı da doyduğunuz için bu sizi zorlamıyor. Yani bunu uygulamak zor olmuyor. Lipokin zaten yediğimiz yiyeceklerde de olduğu için çok daha güvenli bir molekül. Çok daha rahat.
Ve hızla ilerleyebiliyoruz. O yüzden zaten bir ömüre sığması genelde kolay olmuyor bunun bir laboratuvar keşfinden insana gelmesi. Biz bunu 15 yıl gibi bir sürede sağlayabildik. Bu önemli bir gelişme.
Gidiyorsunuz. Obezite cerrahi sizin nerenizde? Hangi tarafınızda kalıyor obezite cerrahi?
Biz şu an Harvard'da çalıştığım merkezde cerrahi, endoskopi, gastroenteroloji ve endokrinoloji kısmı, yani medikal tedavisi kısmı var. Üçümüz beraber çalışıyoruz. Üç tane eş başkan var. Hepimiz, ama biz endikasyonları iyi ayırıyoruz. Yani her gelene cerrahi yapmak doğru değil. Her zaman tıbbi bir müdahalede fayda zarar ilişkisi tartılır ve kişiselleştirilir. Tıbbi tedavinin çok daha öncelikli olması gerekir ve önceden tıbbi tedavinin yan etkileri faydasından daha ön plandaydı. Ama bu değişti. Yani bu değişen durumu bizim dünyaya anlatmamız lazım. Şu an tıbbi tedavi öncelikli. Bizim limitlerimize ulaştığımız yerde hala hastanın ihtiyacı varsa o zaman cerrahi çıkıp şu an itibariyle biz cerrahi seviyesinde kilo verdirebiliyoruz aslında.
Lipokini aldığım takdirde otururum diye bir şey yok değil mi hocam?
Yok yok, kesinlikle.
Aha.
Şöyle diyet, tabii diyet ve egzersiz bu işin olmazsa olmazı.
Ya oraya da bir açıklık.
Tedavi bunu yapmanıza imkan sağlıyor. Yani siz beyninizle mücadele etmiyorsunuz, kendinizle mücadele etmiyorsunuz. İşte irade eksikliği, suçluluk, bu duygulardan kendinizi sıyırabilip bir sağlıklı yaşam alışkanlığı kazanma zamanı elde ediyorsunuz. Tabii biz diyoruz ki bu yıllardır gelen büyük riski azaltmaya başlayalım. Çünkü yaşam kalitesi, kalp krizi inme riskleri, vasküler hastalıklar, inflamatuar hastalıklar. Biz bunları tedavi ediyoruz ilaçla ama sana da bir fırsat veriyoruz. Diyetini doğru yere çekip sağlıklı beslenme alışkanlığı ve egzersiz alışkanlığı kazan.
Acaba gün gelecek bir gün şey olacak mı? Aspirin gibi ya da bir ağrı kesici gibi bir tane şey atayım hani geçsin işte obezite bitsin. Böyle bir yere gider mi acaba bilim?
Yani bilim çok hızlı evriliyor. Yani bugün olduğumuz noktayı da yani belki 25 yıl önce bile konuşsak insanların çok aklı almayabilir. Yani bilim öyle bir şey ki siz bir soruyu soruyorsunuz. Bias içinde olmadan sorar ve takip ederseniz hiç aklınıza gelmeyen farklı bir şeyi keşfediyorsunuz. Yani bizim bu lipokini keşfimiz de öyle oldu. Yani başka bir molekülü çalışırken bunu buluyoruz. Diğer geliştirilen tedavi yöntemleri hakeza. Beynin bu işi nasıl yönettiğini öğrenmemiz, leptinin keşfi ve biz artık şeyi öğrendik. Yani beynin hangi bölgeleri, hangi mekanizmalarla bunu yönetiyor, bunu öğrendik. Buraya nasıl müdahale edebileceğimizi de öğrendik. Fabrikayı vücuda kuruyoruz. İyi olanı kendi vücudunuz üretiyor. Zaten doğal. Bunu bir gen promotörün işte üzerine ekleyerek belli bir haberciyle ilerletip bunun belli tekniklerle daha uzun süreli Formu olabilir. Belki bunun daha doğuşta belli dezavantajlı kısımları çevirip daha sağlıklı yaşamaya daha baştan başlayacağınız bir formu oluşturulabilir. Yani <clears throat> bizim alanda limit yok. Belli özellikler, belli kan testleri, belli genetik testler üzerinden hani çünkü çok kompleks bir yapı bu. İnanılmaz kompleks bir yapı. Beyinde, vücutta, vücudun beyinle konuşması, beynin kendi içindeki üst düzeyleri, kumanda merkezi, dışarıdan gelen uyarılar, kısa süreli enerji, yüksek süreli enerji. Nerede sorun var bilmeden şu an veriyoruz. Biri %40 kilo kaybediyor, biri %5 kaybediyor. Şimdi bunu anladıkça bunu herkes bütün dünya bilgisini koyduğu zaman yapay zeka bize şu imkanı tanıyacak. Yani siz gelip belli bir profil şey yaptığınız zaman kan testleri, işte görüntülemeler, yağ nerelerde depolanmış, sizin bütün metabolik tipinizi belirleyip diyecek ki şu tedavi biçimi çok daha iyi ya da şu hayat tarzı değişikliği çok daha iyi. Şu tarz bir egzersiz bu vücut için daha iyi. Bunu yapay zekayla ortaya koymak bize yıllar kazandıracak obezite tedavisinde. Çünkü biz onu şu an hala deneye yanıla, elimizdeki limitli imkanlarla işte herkes kendi kişisel tecrübesiyle oluşturmaya çalışıyor diye bir soru vardır. Yani bu doğrudur demek zor. Bir yola çıktığımızda da şunu düşünürüz. Zaten muhtemelen ben yanlışım ama benim yanlış olma ihtimalim ne kadar yüksek ya da ne kadar az. Bu riski, bu hata payını doğru hesaplayabilirseniz biraz daha doğruya gidiyorsunuz. Tabii baştan yaptığınız işlerin de %90'ının boşa gideceğini kabul ederek ilerliyorsunuz. Çok akıllı iş de değil aslında. Harvard'a gittiğimde Harvard'daki en genç doktor olarak gittim ama bunu Aziz Sancar hocamıza borçluyum. Şöyle, Aziz Hoca'nın yanında çok büyük bir aydınlanma yaşadım. Aziz Hoca'dan öğrendiğim de oydu yani. Bir, büyüdükçe küçülmeyi öğrenmezsen hani gelişmen tamamen durur, yeni bir şey kimse sana katmaz. İki, gerçekten hayat boyu bütün sıkıntılara rağmen devam edebileceğin tek şey keyif aldığın, zevk aldığın ve ilginin gerçek manada olduğu konuyu çalışmaktır.
Amerika'ya gideceğim, Amerika'nın en başarılı doktorlarından biri olacağım. Yani hiç bunlar hayalinizde var mıydı yoksa?
Hazırlık sınıfındayken daha yeni başlamıştım liseye. Apandistim patladı. Hastaneye gittim. Bana kızdı doktor. Azarladı, karnımı kasıyorum diye vesaire. Birkaç ilaç verip eve gönderdi. 2 gün o şekilde bekledim. Ve pazartesi günü, hafta sonuydu ilk başta, koma halinde, neredeyse koma halinde hastaneye geri döndüm. Sevk ettiler o zaman İstanbul'a. Çünkü anestezi uzmanı yoktu hastanede.
Ama o gün yeni mezun olmuş bir genel cerrah. Tabii herkes kafamda şeyi tartışıyordu. Bu çocuk yolda ölür, ambulansta ölür, işte Kartal'da ölür. Herkes nerede öleceğime karar veriyordu yani. Hiç hala unutmam. Ve beni göndermedi. Ameliyat etti anestezi uzmanı olmadan. Ve beni hayata döndürdü diyebilirim. Ve oradan hekim olmaya karar verdim, doktor olmaya.
Amerika'ya gidemezsin, yapamazsın denildi mi? Yok.
Tabii her zaman denildi yani. Biyolojide eksi net yapıyordum ÖSS'de yani. Sonra Harvard'da biyolog oldum. O da ayrı bir kaderin cilvesi herhalde ama
Maddi sıkıntıları çekmeyi göze aldınız mı?
benim oradaki en büyük şansım ablam da oradaydı. Yani ablamın yanında kaldım. Bir sonraki gidişimde Harvard'da da 4. sınıfta yaz stajına gittim. O zaman böyle Kocaeli esnafının desteğiyle gittim. Kocaeli'ye döndüm ve NASH denen bir hastalık var. Şimdi adı değişti MASH. Yani alkolik olmayan yağlı karaciğer hastalığının hepatite geçmiş hali. Tanısı olmayan, yani tanı yöntemi, biyopsi harici olmayan, tedavisi olmayan bir hastalık. O zaman ben Kocaeli'deyken çok güzel çalışan patoloji, endokrin ve genetik birimleri arasında konuşup bir proje başlattık. Ben öğrenci olarak salı günleri benim yağlı karaciğer hastalık kliniğim vardı. Orada ultrasonundan biyopsisine her şey yapılıp 120-130 vaka serili, yani elimde biyopsi materyali olan hastalar vardı. Ve orada güzel de bir çalışma yaptık. O araştırmayla da Harvard beni davet etti.